Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars videosuna tekrar hoş geldiniz. Birisi beni dostluk maçına davet etti. Ama şimdi sırası değil. Şimdi sırası değil. Yani birazdan onunla oynarım ama şimdi değil arkadaşlar. Hemen şöyle Tarans böyle kostümsünü mü seçsem, kostümsüz mü? Kostümsüzünü seçeyim. Hemen gireyim maça. Maçımız başlıyor. Ve tamam. Ronaldo diye birisi var. Şurada bir adam gördüm. Arkadaşlar internetim donması daha iyi oynardım ama. Adam ne yapıyor? Dondu orada. Arkadaşlar adam dondu ya. Dostluk maçı asla. Şimdi girmeyeceğim ki. Şimdi giremem çünkü işim var. Hangi seçeyim? Neyi seçsek arkadaşlar? Buradan knockout seçeyim. Başlıyoruz. Evet. Bak.
Time to rally the troops.
Arkadaşlar şu an Brawl Stars'ta şey oynuyoruz. Hemen. Abi tank arkadaşlar birisini öldür yaptık, aldık. İkinciyi de aldık. Üçüncüyü de aldık. Üçüncüye kadar aldık. Şöyle yanlış yerde yaptık. Alamadık birisini. Burada ne yapıyorsunuz? Ben şuradan almadım. Arkadaşlar yıldız oyunculuğumuzu da aldık şuradan. Adam sürekli davet yolluyor bana ya.
Creatures of the night. Power
Arkadaşlar Fang'de
Fantastic!
Ahtapot rengi. Yok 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 yok. Yanlış yere girdim.
Don't call me honey.
Peril arkadaşlar.
So many kids, so few cookies.
Peril.
Turn up the heat and serve some justice.
Peril'ı seçelim. Oha! Çok kolaylar geldi arkadaşlar.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Ben bunları alayım.
Recipe for destruction.
Kamil diye bir arkadaşımız varmış. Kamil gel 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 Kamil. Kamil gelsin. Gel gel.
Revenge is a dish best served
Adam. Oo! Vurdu.
I'm boiling over.
Adam.
Was a piece of
Aldık adamı. Arkadaşlar.
filled with pain.
Kamil gel gel. Gel Kamil ya. Alırım. Aldı elde diye birisi. Rafa Silva mı? Bakayım kimmiş.
Furnace of finger-licking fury.
Görevimiz geldi. <laughs>
A shooting star flies across the night sky in my heart.
Bakayım arkadaşlar karakterlerini.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Kulübümüz de buluyor.
One day I know I learn to spread my wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Herkes şimdi arkadaşlar kaç kişi? 6 kişi aktif. Aktif.
Don't call me honey.
Altın Neko B.
Be cool.
Arkadaşlar bu altın Neko B iyi bir kostüm ya.
Lead guitar for the win! Let's go to the time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar şuradan normal Peril'in kostümü dursun.
Cooking up some carnage. Serving it piping hot.
Şimdi ne seçelim?
Be free.
Taram. Normal tarada dur.
I bring you the gift of darkness.
Şapkalı olmasın şapkası. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın ya, ben şey yapamadım. Bilemedim karakter hangisi olacağını. Ama buradan benim içime Daryl'sın. Daryl alalım. Başka mega kumbaraya Max var. Ya Max beni.
I was born ready.
Hadi Surge. Surge korkma hadi. Şey aldım. Tek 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 tek. Tek tek. Hadi. Gelenler çıktı ya. De yaptım kulap en aldım mı? Gel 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 gel. Of. Uf. Adam uça vuruyor ya. Sanki bilmiyorlar uca vuracağını. Ya da adam Türk, ben şuna bir şey atayım. Yeah. Kakur kakur çatır çatır.
The shooting star across.
Sky and my heart skips a beat. A gentle voice calling from
Arkadaşlar yeni çıkardığım savaşçıların hepsi burada. Bu görevleri yapmadım. Şu an Daryl'le oynuyorum.
to spread my wings and I rise into
Ve hissediyorum içinden güzel bir şey çıkacak.
And we'll be watching stars come out canopy of night.
Ama ilk tabii ki oynamam gerekiyor.
Angels
Arkadaşlar şimdi gözünüzü kapayın. Şimdi ben oyuna giriyorum. Açın gözünüzü. Kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Kapatmıyorum diyenler de var veya kapatmayacağım diyenler de olabilir belki. Ama ben size sadece kapatın dedim. Uğur adama. Uçuş böceği seni yapacak. İyi adam şurada pusuda. Beni beklemeden alıyor bir de. Yeni bölümün gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu like atın. Ve kanalıma abone olun. 300 aboneye vardığımda size en iyi hesabımdan video çekeceğim. Yani aşağıdan like atın, abone olun. Bu serinin gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dönerek kaldım. Maçta dönerek. Direkt dönüyordum ya. Daryl'la görevim tamamlandığında gizemli açıyorum. Gizem Star hediyesi. Onda ne çıksa hoşuma gider. Finx. Finx evet aklıma geldi şundan. Finx de var maçta. Aklıma en çabuk Finx geldi. İyi hesabımda Finx var ama ben Finx'i hiç seçmeyeceğim. Çünkü Finx'i çok seviyorum. Kupasının gitmesini istemiyorum. 41 kademe ya o yüzden.
Adamın ismi Seher galiba. Dat deri dat dat dat. Dat dat dat. Hemen gidiyoruz. Gel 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 Rosa gel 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 gel. Roblox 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 Roblox. Arkadaşlar Roblox açılsın mı kapansın mı? Yani bana göre açılsın. Tabi ben Roblox videosu çekmiyorum. Ama açılsın. Görevim tamamlandı arkadaşlar. Ben ne yükseltsem? Bakalım ne kadar yükseltebiliyorum. Parayı yükseltsem mi?
You inhaled a bakery.
Parayı yükselttim. Tara. Tara. Çınar'ı. Adam neyi yarıyor ya? Har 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 har. Adam böyle değil. Aşamalı mı oynasam? Yok yok, aşamalı oynamayayım. Kaybetmek istemiyorum. Bir de kupa almıyorum. Bunun kupası çok az. Bir de karakteri. Aa doğru, orada efsanevi var. Onu alırım. Bir gümüşe getiririm bugün artık. Bugün gümüşe getiririm arkadaşlar. Evet getiririm. Biraz komik konuştum değil mi? Ortam bayağı sesli. Çünkü hemen orada adamlar var, benim görmedim zannediyorum. Gel galiba. Gel gel Primo, gel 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 gel. Pro Max yazıyor. Yani iPhone Pro Max yapacaktım ama. Adamın bir de yükü az bana. Şey yapıyor. Bak benim yanıma gelmişti. Adamın yükü az. Ya nereye vurdum ben ya? Şimdi ultimin dolmasını 2 saat bekleyeceğim. Nika ne ya Nika? Nika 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 Nika. Nika biraz tuhaf bir isim.
Minecraft videosu da çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun, futbolda çekeceğim. İsterseniz PUBG'de çekebilirim. Yani istediğiniz bütün şeyleri çekerim yani ben. Sizi kırmam, çekerim. Mesela Minecraft çekerim. Roblox mu? Roblox'ta çekerim sizin için. Yani bayağı bir şey çekerim. Mesela arkadaşlar bir de like atıp abone olun ya. Benim abonelerim sayısı çok az. Abone olun çünkü bayağı az abonem var. Bayağıdır çekmiyorum. Babamın iş yerinde çekiyordum onu. O videoları. Veya babamla bir yere gittiğimiz zaman. Biraz abone olursanız çok sevinirim. Bu arada benim kötü hesabım,
Kiss a croc.
iyi hesabım
Good luck.
ve en iyi hesabım bunlar benim. Gördüğünüz gibi. Gümüşteyim bir de bu hesapta. Ve bronz. Aldım ben onu. Arkadaşlar bence oyuna girelim. Çünkü çok uzun sürer. Ben Daryl'ı bayağı seviyorum arkadaşlar ya. Daryl iyi bir karakter bayağı. Nerede? Neyse. Benim canım azdı, onun için az. Canım azken savaşıyorum ya. Bana bakın. Tövbe tövbe. Hadi. Aa, ay. Altı yükümüz oldu en iyisi. Ona bakalım. Gel, gel, gel. Tek hesaplaşmaya kaldık. Of! Çok kötü vurdu.
Nerede bu? Nerede bu?
Timbers! Party on the poop deck!
Oradalar biz görmüyoruz. Canım azken savaşıyor. 5 kişi. 5 kişi yok etmişiz. Uy. Uy. İnşallah güzel bir star açarım ya. Rafa Ferman. Okuncu bu gel. Arkadaşlar Akıncı neydi ya? Öyle bir film var. Mermilerim bitti. Maalesef duvarlarına. Edgar. Edgar kaç kaç şu kutudan yok et. Hadi. Aldım. Arkadaşlar bu böyle kendimi göstermeden nasıl çekerim derseniz ekran kaydediciyle. 28. Bak tekrar tekrar oynadı. Thomas. Değiştirim ya. Pembe. Pembe. Arkadaşlar aklımda sürekli bir soru var. Stu yerine pembe açsam. Peki ben Stu'yu açacağım. Stu çünkü destanslarda orta karakter. Pem düşük. Pem'i çok sevmiyorum ben. Bana göre bu aşırı düşük. Ems Bo'dan biraz daha iyi. Bir Emz'den de daha iyi. Bana göre bu. Destanslarda.
Arkadaşlar bakın. Finch sence o kadar güçlü mü? Daryl'a karşı yenilir mi? Evet yenilir. Sorunuz bu. Çünkü az önce aldım adımı. <laughs> Bir de 3 seviyeyim. Adam kaç? Kim bilir 9 seviye falandır. 9, 4, 5 seviyedir. Finch'i çok seviyorum. Darryl bu arada ben bayağı iyi bir karakter seviyorum yani Daryl'ı. İnternet donuyor arkadaşlar ya. Hiç hoşlanmıyorum gördüğünüz gibi bunda. Adam ateş etmedik. Yavaşlatıyor vardı mermilerinizi. Adam kutuya odaklanmış ya. Gel ya. Kaçmam gerek. Oo arkadaşlar dönerek dönüyordum. 14. İki savaş sonra gizemli kutu açıyorum arkadaşlar. Kötü hesabım olduğu için bundan oynuyorum. Hemen arkadaşlar bu arada bu bayağı bir iyi bir video. Daryl'ı çok seviyorum. Arkadaşlar Dog'u yok ediyordum. Az kalsın.
100% certified pirate.
O küçük haydi baya. Sonra gizemli kutu geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yok etti. Hadi. Edgar aldı arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli internet donup duruyor. Deixa time desde lá do bucha amigo venda os outros do sabe. Bana sabunda gori gera ve bisenisi. Bana sabunda gori gera ve bisenisi. Öldü. Üçüncü olduk ve gizemli geliyor. Hadi ya, güzel bir şey gelsin. Gümüş mermiyi ben ne yapayım ya? Sevmiyorum ya. Bir de sevmediğim şey. Balı bari sevdiğim bir şey olsaydı. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizlere görüşürüz ve bu video bitti.